Kanada, akçaağaç şurubu, kibar insanlar ve karla kaplı güzellikleriyle tanınır, aynı zamanda dünyada göçmen dostu ülkelerden biridir. Eğer yeniden başlamayı, daha iyi fırsatlar bulmayı veya sadece güvenli ve huzurlu bir ülkede yaşamayı düşünüyorsanız, Kanada kesinlikle listenizin başında olmalı. Her yıl 400 binden fazla yeni göçmenin kabul edilmesiyle Kanada rüyası artık her zamankinden daha erişilebilir. Ama işte mesele şu, oraya taşınmanın o kadar çok yolu var ki, ekspres girişi, çalışma izinleri, eğitim yolları, aile sponsorluğu ve daha fazlası, nereden başlayacağınızı anlamak kafa karıştırıcı olabilir. İşte bu yüzden bu video bilmeniz gereken her şeyi adım adım açıklayacak. Öğrenci, nitelikli işçi, girişimci ya da yeni başlayan biri olun, sizlere Kanada'yı 2025 yılındaki yeni yuvanız yapmanın en kolay ve en gerçekçi yollarını anlatacağız. Bu, arzulu düşünceler veya karmaşık yasal dil dolu bir video değil. Sadece Kanada'nın en son göçmenlik yollarına dayanan açık, basit ve güncel rehberlik. Şansınızı artırabilecek profesyonel ipuçları için sona kadar bekleyin. Hayalinizi bir plana dönüştürmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kanada, sadece doğal güzelliği veya dost canlısı vatandaşlarıyla ünlü değildir, aynı zamanda yaşam kalitesi, eğitim ve ekonomik özgürlük açısından dünyadaki en iyi ülkeler arasında sürekli olarak yer alır. Evrensel sağlık hizmetleri, dünya standartlarında eğitim, düşük suç oranları ve güçlü bir toplumsal eşitlik duygusu sunar. Dahası, bu, göçmenleri aktif olarak isteyen bir ülkedir. Yaşlanan nüfusu ve artan kalifiye iş gücü talebiyle Kanada, dünya çapında kişi başına en yüksek göç hedeflerinden birini belirlemiştir. Hükümetin açık göç politikası sadece iş pozisyonlarını doldurmakla ilgili değil, aynı zamanda topluluklar inşa etmek ve uzun vadeli başarı hikayeleri oluşturmaktır. Çok kültürlülük, ulusal kimliğin bir parçasıdır. Toronto, Vancouver veya Montreal gibi şehirlerde yürüyün ve dünyanın dört bir yanından gelen insanların birlikte yaşadığını, çalıştığını, okuduğunu ve geliştiğini göreceksiniz. Aslında her 5 Kanadalı'dan biri yurt dışında doğmuştur. Buna siyasi istikrar, düşük yolsuzluk ve Rocky Dağları'ndan Atlantik kıyısına kadar çarpıcı doğal manzaraları ekleyin ve sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz yaşamaya değer bir rüya destinasyonunuz olsun. İster güvenlik, ister fırsat, eğitim ya da sadece yeni bir başlangıç peşinde olun, Kanada kapılarını açık tutuyor. Yapmanız gereken tek şey nasıl içeri gireceğinizi bilmek. Ekspres giriş sistemi, vasıflı işçilerin Kanada'da kalıcı oturum izni alması için en popüler ve etkili yoldur.
Bu, başvuranların kapsamlı bir sıralama sistemine, CRS puanına göre sıralandığı puana dayalı bir göçmenlik sistemidir. CRS'iniz yaşınız, eğitim seviyeniz, iş tecrübeniz, dil becerileriniz, İngilizce ve veya Fransızca ve bir iş teklifi ya da Kanada diplomasına sahip olmak gibi diğer faktörlere göre hesaplanır. Yeterince yüksek puan alırsanız bir çekilişte seçilip kalıcı oturma izni için başvuru yapmaya davet edilebilirsiniz. Express Entry ile ilgili en iyi şeylerden biri, başvuru yapmak için iş teklifine ihtiyacınız olmamasıdır. Ancak bu puanınızı artırır. Başlamak için çevrimiçi bir profil oluşturmalı ve IELTS veya CELPIP gibi dil sınavı sonuçlarınızı sunmalı ve yabancı eğitim yeterliliklerinizi eğitim yeterlilik değerlendirmesi ECE aracılığıyla değerlendirmelisiniz. Oradan Express Entry havuzuna yerleştirilirsiniz. Her 2 haftada bir Kanada Göçmenlik, Mülteciler ve Vatandaşlık IRCC en iyi adayları başvurmaları için davet eder. İşlem süresi 6 ay kadar hızlı olabilir. Genç, eğitimli ve iyi dil becerilerine sahip bireyler için Express Entry taşınmanın en kolay ve hızlı yoludur. Ve evet, her şey çevrimiçi olarak yapılır. Gerçekten bir avukat istemediğiniz sürece avukata gerek yoktur. Eğer genç ve hırslıysanız Kanada'da okumak göç etmenin en stratejik yollarından biridir. Kanada'nın üniversiteleri ve kolejleri dünya çapında saygı görmektedir ve uluslararası öğrenciler kucaklanarak karşılanır. Bir belirlenmiş öğrenim kurumuna kabul edildikten sonra öğrenim izni için başvurabilirsiniz. Bu, eğitiminizi tamamlarken Kanada'da yasal olarak yaşamanıza olanak tanır. Ancak gerçek avantaj mezuniyetten sonra gelir. Çoğu program sizi mezuniyet sonrası çalışma iznine, PGWP, hak kazandırır ve bu izinle Kanada'da 3 yıla kadar kalıp çalışabilirsiniz. Bu Kanada çalışma deneyimi, hızlı giriş veya Kanada deneyim sınıfı CEG aracılığıyla kalıcı oturum iznine giden altın bilet olabilir. Okurken, dersler sırasında haftada 20 saate kadar ve tatillerde tam zamanlı çalışabilirsiniz. Ailenizi getirirseniz eşiniz açık çalışma izni alabilir ve çocuklarınız ücretsiz okula gidebilir. Şansınızı artırmak için 2 yıl veya daha uzun bir program seçin. Size daha uzun bir mezuniyet sonrası çalışma izni Post Graduation Work Permit sağlar. Evet, harçlar pahalı olabilir ancak burslar vardır ve birçok öğrenci maliyetleri karşılamak için yarı zamanlı çalışır. Bu yol Kanada eğitimi, Kanada deneyimi ve nihayetinde Kanada vatandaşlığı isteyen uzun vadeli planlamacılar için harikadır.
Express Entry'ye uygun değil misiniz? Endişelenmeyin. Kanada'nın Eyalet Aday Programı PNP sizin çözümünüz olabilir. Quebec ve Nunavut hariç her Kanada eyaletinin belirli bölgesel iş gücü ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmış kendi göçmenlik yolları vardır. Eğer belirli bir eyalet için doğru becerilere, iş deneyimine veya eğitime sahipseniz kalıcı oturum için sizi aday gösterebilirler. Bazı PNP kanalları çevrimiçi hızlandırılmış giriş ile uyumludur, yani yine de çevrimiçi başvurursunuz ve eyalet adaylığı CRS puanınıza 600 puan ekler. Bu davet almanızı neredeyse garanti eder. Diğer eyalet aday programları Express Entry değildir. Bu programlar kağıt üzerinde olabilir ve daha uzun sürebilir ancak genellikle daha düşük dil puanları ve daha az rekabetçi profiller gerektirir. Popüler eyalet aday programları arasında Ontario Göçmen Aday Programı, OINP, Teknoloji ve İş, Britanya Kolumbiyası Eyalet Aday Programı, Sağlık, Bilişim Teknolojisi ve Ticaret, Saskatchewan Eyalet Aday Programı, Tarım ve Hizmet Endüstrileri, Nova Scotia, Prince Edward Adası, New Brunswick ve Newfoundland için Atlantik Göç Programı bulunmaktadır. Şansınızı artırmak için alanınızdaki iş gücü eksiklikleri olan eyaletlere odaklanın. İş listelerini düzenli olarak kontrol edin. Eyalet aday programları niş beceri setlerine sahip veya daha düşük kapsamlı sıralama sistemi puanlarına sahip kişiler için idealdir ve unutmayın, daha küçük eyaletler genellikle daha hızlı işlem süresine ve büyük şehirlere göre daha kolay kriterlere sahiptir. Eğer Kanada'ya kalıcı oturum izni almadan taşınmak istiyorsanız, çalışma izni yolu tercih edilebilir. Bu seçenek, Kanada'da geçici olarak, yasal olarak yaşamanıza ve çalışmanıza olanak tanır ve bu yol genellikle kalıcı oturum iznine götürebilir. En yaygın yol, sizi sponsor olmaya istekli bir Kanadalı işverenden iş teklifi almaktır. Bu, işverenin bir iş gücü piyasası etki değerlendirmesi, LMIA, yani işi yapabilecek hiçbir Kanadalı olmadığını kanıtlayan bir belge elde etmesini içerebilir. Onaylandıktan sonra geçici çalışma izni için başvuru yapabilirsiniz. Sıkça LMIA onayı alan işler arasında kamyon şoförleri, bakıcılar, çiftlik işçileri, aşçılar, kaynakçılar ve teknoloji rolleri bulunmaktadır. Bazı durumlarda, özellikle Kanada ile uluslararası anlaşması olan bir ülkeden geliyorsanız veya küresel yetenek akışı kapsamında başvuruyorsanız, hatta LMIA'ya bile ihtiyacınız olmaz. Bir çalışma izni, Kanada'da çalışma deneyimi kazanmanızı sağlar, bu da sizi daha sonra Express Entry veya bir PNP için uygun hale getirebilir. Bu yol başta daha karmaşık görünebilir, ancak diploması veya güçlü İngilizce becerileri olmayan insanlar için mevcut birkaç seçenekten biridir. Kanada'da geleceğinizi inşa etmek için gerçek bir uygulamalı yoldur.
Aile sponsorluğu, Kanada'ya göç etmenin en iç ısıtan ve güçlü yollarından biridir. Eğer hali hazırda Kanada vatandaşı veya kalıcı oturum sahibi yakın aile üyeleriniz varsa, Kanada'ya katılmanız için sizi sponsor edebilirler. En yaygın şekli eş sponsorluğudur. Ancak ebeveynler, büyükanne ve büyük babalar ile bağımlı çocuklar da bu koşullara uygun olabilir. Uygun olabilmek için sponsorun gelir şartlarını karşılaması, sizi maddi olarak destekleyebileceğini kanıtlaması ve belirli bir süre boyunca sizin sorumluluğunuzu üstlenmeyi kabul etmesi gerekmektedir. Eşler veya evli olmayan partnerler için bu süre genellikle 3 yıldır. Kanada hem iç hem dış eş sponsorluğu süreçlerine sahiptir ve başvuru sürecindeyken genellikle Kanada'da da kalabilirsiniz. Ayrıca ebeveynler ve büyükanne, büyük babalar için süper vize programları vardır. Bu, 5 yıla kadar uzun süreli, çok girişli ziyaret imkanı tanır. Aile birleşimi, Kanada göçmenliği için öncelikli bir konudur ve süreç diğer göç yollarına göre nispeten hızlıdır. Eğer Kanada'da aile bağlarınız zaten varsa, bu sizin için duygusal ve finansal açıdan en güvenli yol olabilir. Sadece ilişkinin gerçek olduğunu kanıtlayan belgeler sunmaya hazır olun. Özellikle eş başvuruları için. Kanada, mülteci ve insani yardım konusunda da küresel bir liderdir. Savaştan, zulümden veya doğal afetten kaçıyorsanız, Kanada'da sığınma hakkına uygun olabilirsiniz. Ülke her yıl binlerce devlet destekli ve özel sponsorluklu mülteciyi kabul etmektedir ve adil, şefkatli süreciyle tanınmaktadır. Mülteci olarak başvurmak için ya Kanada içinde bir talepte bulunabilir ya da Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği UNHCR ya da özel sponsorluk grubu tarafından yönlendirilebilirsiniz. Eğer talebiniz kabul edilirse kalıcı oturma izni ve konut yardımı, sağlık hizmetleri ve iş eğitimi gibi sosyal hizmetlere erişim sağlarsınız. Kanada'nın ayrıca geleneksel programlarla uygun olmayabilecek ancak zorlayıcı kişisel koşullara sahip olan kişiler için insani ve merhametli bir gerekçe akışı vardır. Bu zaten yıllardır Kanada'da statüsüz yaşıyorsanız veya ülkenize dönmek ciddi bir risk taşıyorsa geçerli olabilir. Bu yollar daha özelleşmiş olup bireysel duruma büyük ölçüde bağlı olsa da Kanada'nın güvenli bir sığınak olma taahhüdünü göstermektedir. Eğer siz veya tanıdığınız biri acil korunmaya ihtiyaç duyuyorsa, bu yolları araştırmak veya yetkili bir göçmenlik danışmanıyla konuşmak faydalı olabilir.
Hangi yolu seçerseniz seçin, Kanada'ya yapılan her göçmenlik başvurusu belirli belgeler gerektirir. Hazırlıklı ve düzenli olmak sürecinizi hızlandırabilir ve gereksiz gecikmeleri önleyebilir. İşte neredeyse her zaman ihtiyaç duyacağınız şeyler. Geçerli pasaport. Pasaportunuz konaklamanız süresince güncel ve geçerli olmalıdır. Dil testi sonuçları İngilizce için IELTS veya CELPIP, Fransızca için TEF. Eğitim, yeterlilik değerlendirmesi, EGA, eğer diplomanız Kanada dışından alınmışsa gereklidir. Varlık kanıtı özellikle ekspres giriş veya öğrenim izinleri için önemlidir. Kendinizi ve ailenizi destekleyebileceğinizi göstermelisiniz. İş deneyimi belgeleri, önceki işverenlerden mektuplar, sözleşmeler veya maaş bordroları. Kalıcı oturum izni için sağlık muayeneleri gereklidir. Ciddi bir suç kaydınız olmadığını kanıtlamak için polis sertifikaları. Kimlik tespiti için fotoğraflar ve biyometrik veriler. Bazı programlar iş teklifi, mektup, evlilik veya doğum sertifikaları, açıklama mektupları da gerektirebilir. Gereksinimler değişebileceği için en son IRCC yönergelerini kontrol etmek önemlidir. Yanlış veya eksik belge sunmak, başvuruların gecikmesinin veya reddedilmesinin en önemli nedenlerinden biridir. Emin değilseniz bir göçmenlik uzmanına danışın veya Kanada hükümetinin resmi göçmenlik sitesindeki belge kontrol listesini kullanın. Yani bu seçeneklerin hepsini araştırdıktan sonra 2025'te Kanada'ya göç etmenin en kolay yolu hangisi? Cevap, geçmişinize, hedeflerinize ve esnekliğinize bağlıdır. Ancak işte hızlı bir özet. Express Entry en hızlı ve en popüler olan iyi İngilizce veya Fransızca becerilerine sahip genç, eğitimli profesyoneller için harikadır. Çalışma izni, eğitim ve iş yoluyla uzun vadeli bir yol arayan genç öğrenciler için idealdir. PNP, Express Entry için uygun olmayan ama bölgesel iş gücü taleplerini karşılayanlar için mükemmeldir. Çalışma izni, pratik çalışanlar veya iş teklifi bulabilen diplomasız kişiler için en iyisidir. Aile sponsorluğu, Kanada'da zaten aileniz varsa kolaydır. İnsani rotalar, krizdeki insanlar için hayat kurtarıcıdır. Ancak uygunluk katıdır. Sonuç olarak hızlı giriş, hız, esneklik ve bağımsızlık açısından en dengeli yoldur. Ancak CRS puanınız düşükse onu PNP adaylığı ile birleştirmek size büyük bir avantaj sağlayabilir. En kolay yol sizin güçlü yönlerinize uygun olanıdır. Dil puanlarınızı alın, eğitiminizi değerlendirin ve sizin için en gerçekçi olan yola odaklanın.
İşte karşınızda 2025 yılında Kanada'ya taşınmanın en kolay yolları için nihai kılavuz. İster öğrenci, ister çalışan, eş veya mülteci olun, Kanada'nın sizin için bir yolu var. Ancak bu kapıların hiçbiri ilk adımı atmadıkça açılmayacak. Araştırmayla başlayın, dil testinizi yapın, belgelerinizi bir araya getirin. Okullara, işverenlere veya aileye ulaşın. Mükemmel anı beklemeyin. Bugün hazırlık yaparak anı mükemmel hale getirin. Göç anlık değil ama mümkün ve her yıl milyonlarca kişi bunu gerçekleştiriyor. Bu video size yardımcı olduysa beğenin, Kanada'ya taşınmayı düşünen biriyle paylaşın ve bu gibi daha fazla rehber için abone olun. Sorularınız varsa yorum bırakın. Sorularınızı yanıtlamak veya bir takip videosu oluşturmak için elimizden geleni yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler ve umarız yolculuğunuz sizi daha iyi bir hayata yaklaştırır. Bir dahaki sefere kadar cesur olun, akıllı kalın ve her zaman hazır olun.